Kıymetli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Putin'den Batı'ya bir darbe daha. Gazdan sonra petrolü de kesti. Rusya doğal gazdan sonra tavan fiyat uygulayan ülkelere petrol tedarikini de durdurduğunu açıkladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in imzaladığı ve tavan fiyat uygulayan G yedi ve Avrupa Birliği ülkelerine verilecek yanıtı içeren kararname bugün itibariyle yürürlüğe girdi. Kararnameye göre tavan fiyat mekanizmasının kullanılmasının doğrudan veya dolaylı olarak öngörüldüğü sözleşmeler öneren yabancı özel ve tüzel kişilere Rus petrolünün ve petrol ürünlerinin satışı yasaklandı. Sputnik'te yer alan haberde bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar geçerli olacak yasak kararının süresi Rusya hükümetinin alacağı ek kararla uzatılabilecek. Putin'in özel kararı olması halinde petrol ve petrol ürünleri tedarikinde istisnalar yapılabilecek. Sputnik'e demeç veren piyasa uzmanları, Moskova'nın yanıtının Rus ürünlerinin ticaretinde piyasa dışı mekanizmaların kullanılmasının kabul edilemez olduğunu vurguladığını belirtti. Uzmanlar kararnamenin Rus petrol ve doğalgaz şirketlerinin tavan fiyat mekanizmalarına katılmamaları için gereken yasal zemini oluşturduğunun altını çizdi. G yedi ve Avrupa Birliği ülkelerinin Rus petrolüne altmış dolar tavan fiyat uygulaması kararı altı Aralık iki bin yirmi ikide yürürlüğe girmişti.